Geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben Sıla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Fırat ve Sıla'nın gözleri kapalı. Şu an önümde duran içecekleri ve bisküviyi görmüyorlar. Ee, yarışmamızın ismi Ben Bisküviyi Neye Bandım adlı bir yarışma. Biliyorsunuz biz, biliyorsunuz biz e, bisküviyi, kahve, çay gibi birçok e, içeceğe banarız.
Tribine bandın Melih.
Ama önümde şu an farklı farklı başka içecekler var. Bakalım e, ben bisküvileri banacağım ve onlara vereceğim. Aynı anda tadacaklar.
Hmm.
Kim önce söylerse ne olduğunu, hangi içeceğe bandığımı o yarışma, yani o soruda o kazanan olacak. beş soru bittikten sonra kim kaybederse diğer kişinin istediği içeceği dikmesi gerekiyor çok hızlı bir şekilde. Hazır mıyız?
Evet.
Şu efendim o zaman ben hazırlıyorum sizin e, içeceklerinizi. Hazır mısınız?
Evet.
Parmaklarınızı göreyim. Aynı anda şöyle verdim. bir, iki, üç.
Şalgam.
Şalgam dedin ve neydi Sıla?
Af.
Şalgam biliyorum, Adana olduğu için şalgamı çok
Şalgam.